Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki videomda sizlere bu Joe Biden'ın yeni getirmeye çalıştığı sınırlama ile ilgili hatta sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz Joe Biden hükümeti geçtiğimiz haftalarda güney sınırında, Amerika'nın güney sınırında yapılan iltica başvurularına ilişkin bir sınırlama getireceğini açıkladı. Bu sınırlama, tekrar söylüyorum, şu anda yürürlükte değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda sınırdan gelenler için bu sınırlama geçerli değil. 11 Mayıs'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor ancak onu da göreceğiz. Dediğim gibi birçok bilinmezlik söz konusu burada. Siz de merak ediyorsunuz birçok konu hakkında sorularınız var. Ben de merak ediyorum tabii ki ama şimdi sizlerden gelen soruları elimden geldiğince ve bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışacağım. Dediğim gibi yeni bir kural olduğu için tabii ki bizde de bende de bütün cevaplar maalesef şu aşamada yok. Ama dediğim gibi elimden geldiğince sizlere cevaplar vermeye çalışacağım. Şimdi sorulardan bir tanesi: Okan Bey merhaba saygılar. Şu an ABD'de olup ilticayı henüz başlatmayanları etkileyecek mi bu durum? Şu an tanışma mahkemesi bekliyorum. Bir yıl sonra tanışma mahkemem var. Henüz iltica başlatmadım. Beni etkiler mi yoksa yeni gelecek olanlar için mi diye sormuş. 07 Aksiyon V Vlog 57 kullanıcı isimli izleyicimiz. Şimdi şunu söyleyebilirim. Öncelikle şu anda siz Amerika içerisine girdiniz. Zaten sizi bu yeni kural etkilemeyecek. Ama iltica başvurunuzu yapmanızı tavsiye ederim bir an önce. Çünkü iltica hukukuna ilişkin kurallar zaten sürekli değişiklik gösteriyor. Bir yıl sonra tanışma mahkemeniz var. Siz tanışma mahkemenizi beklemek zorunda değilsiniz iltica başvurunuzu hakiminize yapmak için. Bugün, yarın istediğiniz anda iltica başvurunuzu yapabilirsiniz. Hatta yapmanızı tavsiye ederim ki çalışma izniniz için gerekli olan 150 günlük süre başlasın. Hiç boşu boşuna beklemeyin. Artı iltica başvurusu yapmak için, iltica niyetinizi göstermek için Amerikan hükümetine Amerika'ya son giriş tarihinizden itibaren bir yıl süreniz var. O aklınızda olsun. Aman bir yılı kaçırmayın sakın. Bu çok önemli. Yoksa iltica başvurunuzun onaylanması çok güçleşir. Aman buna çok dikkat edelim. Amerika içerisindesiniz. Mahkeme tarihiniz var. Hiç ilk duruşmanızı beklemeyin arkadaşlar. Hemen iltica başvurunuzu doğru düzgün şekilde hakiminize mutlaka yapın. Bu şu andaki kural sizi etkilemeyecek. Hatta şu anda iltica başvurunuzu yaparsanız zaten etkilemeyecek. O yüzden Bir an önce iltica başvurusu yapmanızda birçok açıdan çok büyük fayda var. Ama dediğim gibi bu yeni kural 11 Mayıs'tan sonra yürürlüğe girecek ve ondan sonra sınırda girişleri etkileyecek olan bir kural arkadaşlar zaten bu. Onu söyleyeyim. İkinci soruya geçiyorum. Media World 3405 sormuş. Okan Bey, sizce bu yasanın kabul olma ihtimali yüzde kaçtır? Bir göçmenlik avukatı olarak düşünceniz nedir? Yeni yasa kabul edilir mi? Şimdi eğer 11 Mayıs'ta 42. madde yani Title 42 kalkarsa bu yürürlüğe girecek arkadaşlar ve yürürlüğe girdikten sonra bu yeni kuralla ne tür davalar açılacak onu göreceğiz. Çok büyük ihtimalle birçok dava açılacaktır bu yeni kuralı durdurmaya ilişkin. Bakalım hakimler ne karar verecek? Onları ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama belli bir süre yürürlüğe girecek eğer Title 42 yürürlükten kalkarsa. Dediğim gibi birçok denklem var burada arkadaşlar. Title 42 yürürlükten kalkacak ki bu yeni sınırlama onun yerine geçsin. O tarzda bir durum bu arkadaşlar. Eğer o kalkmazsa bu yürürlüğe girmeyecek zaten. Bu aklınızda olsun. Bir diğer soruya geçiyorum. Özkan 2599 sormuş. Merhabalar Okan Bey. Benim sorum şu. CBP-1 uygulamaya girdi ve ben de Meksika. Evet arkadaşlar, bu arada CBP-1 uygulanıyor şu anda zaten. Amerika'nın güney sınırında birden farklı eyalette belirli noktalarda uygulanmaya başlandı zaten. Oradan randevusunu alıp Amerika sınırına o şekilde gelenler şu anda da var. CBP-1 uygulamaya girdi ve ben de Meksika sınırında bir tane sınır kapısına randevu aldım ve gidiyorum. Meksika'dan uçaktan inince vize memurlarını açıkça uygulamadaki randevumu göstersem, yani iltica için buradayım desem mantıklı olur mu sizce? İkinci sorumda uygulama Amerika'nın direkt içindeki bir iltica mahkemesine randevu alınıyor mu? Var mı? Olabilir mi? Örneğin New York gibi diye sormuş. Özkan Bey, şöyle söyleyebilirim ikinci sorunuza cevap olarak CBP-1 uygulamasında aldığınız randevu sizin sınıra geldiğinizde ki randevunuz, yani o gün ve saatte sınıra geleceksiniz diyorlar size. Bu aldığınız randevu, CBP-1 uygulamasındaki randevu o gün ve saati gösteriyor. O gün ve saate kadar Amerika sınırına gelmeyin diyor. Gününüzde, saatinizde Amerika sınırına gelin, biz sizi o şekilde içeri geçirelim. Şu anda biliyorsunuz böyle bir uygulama geniş kapsamlı yapılmadığı için herkes sabah kalkıyor ve geliyor ve tabii ki çok büyük bir kaos oluyor sınırda. Bunu engellemeye amaçlı çıkarılan bir durum bu şu anda bu CBP-1 uygulaması. Dediğim gibi sınırdaki görüşmeniz için siz sınırdan CBP-1 uygulamasından aldığınız gün ve saatte oraya gidiyorsunuz.
İşlemleriniz yapılıyor. Daha sonra Amerika içerisine geçiliyor ve daha sonra size mahkeme tarihi veriliyor. Yani CBP-1 uygulamasından şu an için New York'taki göçmenlik mahkemesinden gün almanız mümkün değil. CBP-1 uygulamasıyla Amerika içerisine geçiş uygulaması arkadaşlar, sınır için geçerli bir durum. Birinci sorunuzun yanıtını buradan söylemem uygun değil arkadaşlar. Meksika sınırına ilişkin ya da Meksika'daki polise ne göstermeniz lazım? Buna ilişkin bilgi vermem etik kurallar gereği doğru değil. Maalesef o sorunuza cevap veremeyeceğim. Bir sonraki soruya geçiyorum. Ferhat Öz 2486 yazmış. Okan Bey, herkesin merak ettiği şey bu karar sadece güney sınırı için mi geçerli? Yoksa Tijuana aşağı Kaliforniya tarafı için de mi geçerli? Cevaplarsanız mutlu oluruz. İyi çalışmalar, güzel yürekli insan. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, güzel yorumlarınızı, mesajlarınızı da okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki beni de çok destekliyor. Ben de sürekli her hafta sizlere yeni video çekmek için sabırsızlanıyorum açıkçası. İşimin en sevdiğim taraflarından bir tanesi de öğrenebildiğim kadar bilgiyi sizlerle paylaşmak ve güzel yorumlar okudukça tabii ki ben de çok mutlu oluyorum açıkçası. Sadece güney sınırı için mi geçerli diye sormuşsunuz. Şimdi evet, öncelikle Kanada-Amerika sınırı için geçerli değil bu uygulama. Meksika-Amerika sınırı, güney sınırı için geçerli ve kararı, yani bu yeni kurala baktığımızda bütün güney sınırı için geçerli olacak bu kural yürürlüğe girdiğinde. Yani şu anda Tijuana'da geçerli olmayabilir çünkü belirli noktalarda CBP-1 uygulaması kullanılıyor şu anda, her yerde geçerli değil. Ancak 11 Mayıs'ta bu Biden'ın yeni sınırlaması yürürlüğe girerse eğer, o bütün güney sınırında, ki buna Kaliforniya, sizin dediğiniz Tijuana'da dahil olmak üzere bütün güney sınırı girecek. Açıklama bu yönde. Ha, ilerleyen aylarda bu konuda bir değişiklik olur mu? Onu bekleyip göreceğiz. Hangi noktalarda başlanacak, yoksa her sınır kapısında bir anda mı başlayacak? Bunu dediğim gibi önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Ancak şu anda Kaliforniya'da bile iki noktada CBP-1 uygulaması uygulanıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tijuana bunlardan biri olmayabilir ama Kaliforniya'nın iki yerinde de bunlar uygulanıyor. Hatta onları size söyleyeyim. Calexico West ve San Isidro, Kaliforniya'nın bu iki noktasında uygulanıyor arkadaşlar. Buna ek olarak Arizona'da ve Texas'taki giriş noktalarında da uygulanmaya başlandı CBP-1. Ama bu yeni kural, dediğim gibi yeni sınırlama 11 Mayıs'tan sonra bütün güney sınırında, Güney Amerika sınırında, buna Kaliforniya, Arizona ve Texas dahil burada geçerli olacak. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. EasySeed 9729 yazmış. Okan Bey, yeni yasa Kaliforniya'yı kapsamıyor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yeni yasa şu anda zaten yürürlükte değil. 11 Mayıs'tan sonra yürürlüğe girmesi bekleniyor. O yüzden şu anda zaten hiçbir yeri kapsamıyor. Açıkça onu söyleyeyim. 11 Mayıs'tan sonra bütün güney sınırını, buna Kaliforniya'da dahil, kapsayacak bu yeni yasa. Ama bir değişiklik olursa zaten ben sizlerle buradan paylaşırım. Eğer kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız ben video yüklediğim anda siz de bu yeni gelişmelerden haberdar olursunuz. Eros 5286'ya bakıyoruz. Peki randevu gün ve saatini herkese verecekler mi diye sormuş. Şimdi randevu gün ve saati tabii ki her gün çok sınırlı sayıda açılacak. Sabahtan insanlar CBP One uygulamasını açıyorlar ve 13 gün sonrasına kadar randevu ne zaman varsa onu almaya çalışıyorlar. Eğer o gün randevu yoksa tabii ki her sabah randevu bulunana kadar denemek gerekecek. Tabii ki herkese yeterli sayıda gün ve saat olacağını ilk aşamada sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden denemek gerekebilecek. Yani herkese verecekler mi? Tabii ki amaç herkesin randevulu bir şekilde Amerika sınırına gelmesi zaten. Amaç bu. Bu randevuyu almayanların da iltica hakkı ellerinden alınacak. Amaç dediğim gibi herkesin bu randevuyla Amerika sınırına giriş yapması, Amerika sınırına gelmesi ki şu andaki bu kaosun önüne geçilebilsin. Özellikle dediğim gibi Title 42 kalktıktan sonra bu kaos iyice artacağı için Biden hükümeti bundan endişeli olduğundan dolayı bu sınırlamayı işte getirmeye çalışıyor. O yüzden bu uygulamayı, uygulama üzerinden randevusunu alanlar gelip iltica başvurusu yapabilecek deniyor şu anda. Evet, son soruya geçiyorum. NS 2321 sormuş. Merhaba, 11 Mayıs'a kadar resmi ilticamızı yapmak zorunda mıyız? Kamptan çıktıktan sonra resmi iltica için 11 Mayıs'a kadar vaktimiz mi var? Yoksa kamptan çıktıktan sonra 11 Mayıs tarihi bizi ilgilendirmiyor mu? Arkadaşlar, kamptan çıktıktan sonra 11 Mayıs tarihi şu an itibariyle sizi evet ilgilendirmiyor. Ancak tekrar tekrar söylüyorum. Kamptan çıktıktan sonra mutlaka bir göçmenlik avukatıyla konuşun ve iltica başvurunuzu yapın. Beklemeyin. Beklemeniz için hiçbir sebep yok. Mutlaka iltica başvurunuzu yapın. Mahkemedeyseniz zaten hakiminize yapın ki 150 günlük çalışma izniniz için gerekli olan süreniz başlasın. Eğer o mahkeme gününüz belli değilse göçmenlik ofisine yapın ki iltica etme niyetinizi Amerikan hükümetine gösterin. Bir yılı kaçırabilirsiniz. Birçok sorun olabilir. Bunlara izin vermeyin. Kamptan geçtikten sonra Amerika içerisinde oturmayın, beklemeyin. İltica başvurusu niyetiniz varsa bunu mutlaka yapın lütfen. Dediğim gibi iltica kuralları sürekli değişiklik gösteriyor. Bir anda Biden hükümeti diyebilir ki Bu şu anda iltica başvurusu yapmayanlara da biz bunu uygulayacağız. Eğer Meksika üzerinden geldiyseniz. Bunu yapabilirler arkadaşlar. O yüzden hiç riske atmayın ve bir an önce iltica başvurunuzu doğru merciye yapın. Benim tavsiyem bu yönde. Evet arkadaşlar, sorular bu şekilde. Teşekkür ediyorum sorularınızı videolarımın altına yaptığınız, yazdığınız için. Eğer başka sorunuz varsa lütfen bu videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben yorumları zaten sürekli okuyorum. Çok teşekkür ediyorum dediğim gibi hem güzel, güzel yorumlarınız için hem de bu güzel, önemli sorularınız için. Evet, bu arada beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz okan.sengun Instagram adresim. Oradan da paylaşımlarda bulunuyorum. Tabii şu anda seçimler yaklaşıyor. Hepimizin konuştuğu, merak ettiği, tasalandığı konu tabii ki seçimler. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığını açıkladı. İnşallah Türkiye için hayırlı olur. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Dediğim gibi ben Instagram'dan da politikayla olsun ya da Türkiye'deki insan hakları ile ilgili olsun paylaşımlar yapmaya elimden geldiğince sesimizi çıkartmaya çalışıyorum. Oradan da takip ederseniz iletişim halinde kalırız. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar ve bir sonraki haftaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, güvende kalın.